91 senesinden İngilizce İngilizce sözlüğümü buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yıpranmış. Buralara böyle şeyler yazmışım. Şimdi buradan rastgele bir sayfayı açıyorum. Güzel şeyler var. Bakalım. Şöyle renkli arabanın bölümlerini adlandırmışlar. Hemen şuraya bakalım. Dashboard, ön göğüs dediğimiz bölüm. Glove compartment, torpido. Stereo dediği bizim bildiğimiz tape. Heat controllers, heat controller şey, kalorifer şeyi. Mileometer. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi arabanın direksiyonu sağda. Bu İngiltere'ye göre yapıldığı için onlar mil kullanıyorlar. Biz kilometre kullandığımız için kilometre göstergesi mileometer'mış. Horn dedi korna. Yukarıda steering wheel dedi vites, fakat vites burada sağda, yani normalde bizde bu galiba otomatik vites bir araba. O yüzden sağa koymuşlar. Windscreen wiper switch. Bu silecek şeyi kontrol düğmesi. Vent dediği havalandırma vantilatör. Fan var ya bizde, fanı açıyoruz. Light switch dediği şey, light switch şey, bizim farları açıp kapattığımız şey. Temperature gauge sıcaklık göstergesi. Fuel gauge da şey benzin göstergesi. Speedometer da şey hız göstergesi. Indicator switch de sinyal. Sağ sinyal, sol sinyal. Yani arabanın ön kısım bu şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi arabanın ön bölümüne geldik. Aerial dediği şey anten. Aerial yayın alan şey olduğu için anteni aerial demişler. Anten de diyebilir ama bunlar aerial demişler. Rear view window dikiz aynası dediğimiz arkaya gösteren ayna. Headrest dediği kafa dayama yastığı veya kafa dayama bölümü. Windscreen dediği ön cam. Windscreen wipers ön cam sileceği. Bonnet dediği şu ön kaput aslında. Bu bonnetmiş bunun adı. Number plate plakanın olduğu yer. Headlight far. Side light sinyal. Bumper'da tampon arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Sunroof zaten sunroof güneş çatısı demek aslında. Roof çatı, arabanın üstü. Hatch arabanın bagaj kapağı. Hatchback dediği de yani bu tarz arabalara, küçük arabalar hatchback deniyor. Hemen onu da şöyle şey yapalım. Mesela soldan sağa saloon, sedan araba, hatchback, estate dediği station wagon, bu da van. Şimdi günümüzde estate dediğine sport tourer falan da diyorlar Amerikan tarzı. İngilizler estate demişler. Hatchback standart, saloon demişler mesela sedan araba ama biz sedan diyoruz. Amerikalılar da bazen galiba sedan diyorlar. Ama bunlar İngilizler saloon demiş.
Buraya geri dönelim. Seat belt emniyet kemeri. Boot dedi şurası arabanın bagajının iç kısmı. Indicator sinyal. L plate, L plate bilmiyorum. Bunlarla alakalı, İngiltere ile alakalı bir şey galiba. Ama L plakası. Brake light fren ışığı. Rear light geri vites lambası. Exhaust pipe, exhaust, yani aslında exhaust yazılmışı bu şekilde, exhaust İngilizce. Egzoz borusu, egzoz çıkışı. Fog light sis lambası. Reflektör kedi gözü, şurada reflektörümüz var. Reversing light geri vites lambası ama şurada rear light dedi şey frene bastığımızda yanan lambaymış aslında. Reversing light da geri vites lambası. Mud flap şu şey tozluk çamurluk diye geçiyor. Petrol cap şu benzinliğin kapağı, benzin doldurduğumuz kapak. Tire lastik, hubcap şurada şey sibop kapağı. Wheel tekerlek, yani şimdi şöyle. Bunun komplesi wheel, komplesi tekerlek. Tire ise sadece lastik. Yani aslında komplesi tekerlek. Sadece şu plastik kısımda lastik tire. Handle şurada kapı tutamak açma yeri, kapıyı açtığımız yer. Handbrake el freni. Gear lever şimdi bu normal araba mesela şurada neredeymiş? Steering wheel mesela buradaydı. Bu otomatik vites. Steering, pardon, steering wheel şey direksiyon. Ben biraz önce yanlış söyledim. Steering wheel direksiyon. Gear lever'da da şey vites kolu burada. Şimdi geldik buraya. Accelerator pedal gaz pedalı. Brake pedal fren. Clutch debriyaj. Ignition'da şey arabayı çalıştırdığımızda o şey işte arabayı çalıştırdığımız kısım. Unuttum adını. Indicator sinyal, door mirror dikiz aynası, door kapı, wing dediği de şu kanat dediğimiz. Buraya tozluk mu diyorlar? Burası üst çamurluk galiba. Buraya çamurluk diyorlar. Bunlar wing demiş.